Bu kutuyu bulduğumuzdan beri açamadık. Açmanın bir yolu olmalı ama ne? Minik Pırdino kocaman olup kutuyu bulmuştu. Biz de Pırdino'yu eski haline getirdik. Peki, şimdi bu kutuyla ne yapacağız acaba?
Tarık! Tarık neredesin oğlum?
Babam! Babam geldi! Babacığım çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim. Nasılsın bakalım?
Çok iyiyim. Sen nasılsın? Seyahatin nasıl geçti? Annem de biliyor muydu geleceğini? Yoksa sürpriz mi yaptın? Yine gidecek misin?
Dur oğlum, sakin ol. Artık gitmeyeceğim, merak etme. İş seyahatim kısa bir süre içinde. Hem gelirken sana bir hediye getirdim. Al bakalım, bu senin için.
Bir kutu daha mı?
Bir kutu daha mı derken?
Hı?
Başka hangi kutu var ki?
Ay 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 ay.
<laughs> Bu oyuncağa bayılıyorum.
Arabalar gelebilir Porsuk, korkuyorum ben.
Merak etme Sansar, burası trafiğe kapalı. Araba giremez.
Yaşasın. Aşağı kadar kayalım o zaman.
Kayalım.
Nayloncu, naylonlarım var.
Dikkat adam.
Ne oluyor? Durun, durun.
Patron, bu kıyafetleri neden giydik?
Çöp topluyoruz bahanesiyle Tarık'ların kutusunu alacağız cıvgın.
Vermezlerse?
Pırdino evde yoksa alırım ben, merak etme sen.
Hı?
Kibar kibar isteyeceğim.
Hı?
Biz de annemle bir kutu bulduk.
Aa, ne kutusu?
Henüz açmadım, bilmiyorum.
O zaman bunu aç bakalım. Beğenecek misin?
İstanbul tarihi. Babacığım teşekkür ederim. Arkadaşım Doğukan bize tarihle ilgili çok güzel şeyler anlattı. Ben de merak ediyordum. Çok sağ ol.
Annen akşam gelecek sanıyordum.
Bilmem. Umarım porsuklar değildir.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Gelmeyin, gelmeyin çocuklar. Hop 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 hop.
Ay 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 ay.
Dur dur dur. Hop. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu?
Porsuk, neden her yer dönüyor?
Bilmiyorum dostum, sürekli dönüyor.
Dikkat edin.
Ay, yıldızlar ne güzel.
Evet Sansar, onlar da dönüyor dostum.
Siz iyi misiniz?
Ay. Biz mi? Biz iyiyiz. Hatta harikayız dostum. Ay.
Evet, buyurun.
Efendim rahatsız ettik, kusura bakmayın. Biz şey için gelmiştik.
Ne için gelmiştiniz?
Çöp. Çöp topluyoruz da hani fazla kutunuz varsa alalım dedik. <laughs>
Fazla kutumuz yok. Hepsi bize lazım.
Anlıyorum. O zaman biz gidelim.
Aa, bir saniye. Bunu alabilirsiniz.
Hı?
Lütfen sokağa atmayın. Çöpe atın.
Tabii tabii. Çöpler çöpe gidecek. Hiç merak etmeyin.
Güle güle.
Patron, fazla kutuları yokmuş. Eve gidelim en iyisi.
O buldukları kutunun içinde ne olduğunu öğrenmeden şuradan şuraya gitmem.
Patron, bence vazgeçelim bu sevdadan. Hazine falan unutalım gitsin.
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik cıvgın. Bu saatten sonra vazgeçmem.
Ama her şey Tarık'ta. Bize de vermeyeceğine göre.
Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. <laughs>
Yapma patron, ağlama. Sen ağlayınca ben de dayanamıyorum. Ha?
Buyurun leğenleriniz.
Biz çok özür dileriz. Oyuna kaptırdık kendimizi.
Daha dikkatli oynayın çocuklar.
Peki amca.
Pırdino çıkabilirsin.
Nayloncu!
Eve gidelim.
Gidelim Pırdinocuğum. Bugünlük bu kadar macera yeter. Nasıl kaydık ama harikaydı.
Keşke sadece kaykay ve paten kayabileceğimiz oyun alanlarımız olsa.
Belki olur. Hadi gidelim.
Nayloncu geldi hanım.
<laughs>
Merhaba dostum.
Neredeydiniz?
Kaykay ve patenle kaymaya gitmiştik.
Onun yerine leğenle kaydık ama.
Kutuyu açabildin mi?
Hayır ama açmak üzereyim sanırım.
Bize de göster.
Açıldı.
İçinden bu mu çıktı?
Ne ki bu?
Oyun mu acaba?
Ortasında bir şekil var.
Ne şekli?
Ben bunu daha önce gördüm. Bir dakika.
Aa, bu kitap nedir?
Babam getirdi. İstanbul tarihiyle ilgili.
Hı?
Heh, buldum. Bakın aynı şekil.
Hı?
Bu nedir?
Bu bir sadaka taşı. İmrahor Camii'nde. Oraya gitmeliyiz.
Sadaka taşı nedir? Ama oraya nasıl gideriz?
Sadık amcadan bizi götürmesini isteyebiliriz. Ben gidip babamdan izin alayım.
İşte geldik. İmrahor Camii.
Selamünaleyküm. Ne haber Çetin?
Ne kadar eski bir yer.
Burası mı? Burası çok eski bir yapıdır Porsukçu. Ta Osmanlılardan kalma.
Oha, Osmanlılar kim?
Bizlerden önce bu topraklarda yaşayan atalarımız ve onların kurduğu devletin adı.
İşte sadaka taşı.
Yaşasın, onu bulduk. Bu taş ne işe yarıyor?
Eskiden insanlar bu taşa başka insanlar için para bırakırlarmış.
Hani bize yok mu para?
<laughs> Sizin için değil, ihtiyacı olan insanlar için. O yüzden taşın adı sadaka taşıymış.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ben şuradan su alıp geleyim. Siz beni burada bekleyin.
Acaba bu oyun nasıl oynanıyor?
Oyuna bakın.
Aa, bu o müzik. Ay.
Ay.
Selamünaleyküm.
Tarık.
Neredeyiz?
Biz galiba
Şerbetçi geldi, şerbetçi.
oyunun içindeyiz arkadaşlar. Oyun bizi buraya getirdi.
Ha?
Olamaz, olamaz. Pırdino yok. Nerelere gider, ne yapar, ne yer, ne içer, mahvolduk. Kayboldu işte, Pırdino kayboldu.
Yoksa bizimle gelmedi mi?
Olamaz.